Mü? Şu an Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelse ne diyecektir bize? Taif'te taşlandı, kanları yere düşüldü. Ayakların derileri soydu. Ayağı terliğine yapıştı. Baygınlık geçirdi. Utbe bin Rebiya en azılı düşmanı. En azılı düşmanı. O gün ona merhamete gelip üzüm ikram etti. Bizim ona hiçbir merhametimiz yok. Ne için bu acılar çekildi? Uhud'da o mübarek dişi yere düştü. Niçin? Karnına taş bağladık ona. Güzel hikayeler değil mi işte? Peygamber Efendimiz neler çekmiş. Hak din İslam'ı yaymış, bize getirmiş. E şimdi bu hazır meclise gelse bize ne diyecek? Bana ne diyecek? Yine ümmetin diyecek. Ehlül Beyti kafaları mızrakların ucunda sallandı Kerbelalarda. Masumdular. Onların sırf suçları onun torunu olmalarıydı. O torunlar ne için savaştı? Senin benim için savaştı. Kur'an için savaştı. Kur'an bugün sana gelsin diye savaştı. Açıp okumuyoruz. Hiç mi vefa yok? Gelseler acaba bin yıl önceki ecdadımız bize ne diyecek? Dini kurumlarda bulunmaktan korkuyoruz. Adımız çıkar diye. Ufak tefek dünya menfaatleri uğruna namazımızı unutuyoruz.